Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Sultan 3. Mustafa, 28 Ocak 1717 günü İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Sultan 3. Ahmet, annesi Mihrişah Sultan'dır. Heybetli ve kuvvetli bir vücuda sahipti. Çok iyi bir tahsil yaptı. Astroloji ile meşgul oldu. İslam ve Osmanlı tarihlerini inceledi. Sultan 3. Mustafa, son derece dindar, tutumlu, müşfik, çalışkan ve cömert bir insandı. 2 dakika süren ve İstanbul'un hemen hemen yarıdan fazlasını yıkan büyük depremde evlerini, yakınlarını kaybeden halka kendi kesesinden yardım etti. Adaletle hükmeder, haksızlıklara asla göz yummazdı. Yalandan, riyadan ve rüşvetten nefret ederdi. Asla gurura kapılmaz, büyüklük taslamaz, yapamayacağı işleri vaat etmezdi. Sultan 3. Mustafa, yenileşmenin gerektiği fikrindeydi ve ıslahat yapmak istiyordu. Prusya Kralı 2. Frederick'in ıslahat hareketlerini duymuş, Ahmet Resmi Efendi'yi ona göndermişti. Prusya Kralı 2. Frederick, Sultan 3. Mustafa'ya Ahmet Resmi Efendi aracılığı ile başarısının üç altın anahtarı dediği öğütlerini gönderdi. Bol bol tarih okuyun, eski tecrübelerden faydalanın, güçlü bir orduya sahip olmaya çalışın ve barış zamanında askerlerinizi sürekli eğitime tabi tutun. Hazineniz daima parayla dolu bulunsun, ekonomiye önem verin. Sultan 3. Mustafa bu öğütleri dinledikten sonra acı acı güldü. Sonra da, "Biz de bunları yapmak niyetindeyiz. Lakin yolu nedir?" diye mırıldandı. Memleketine en büyük felaketin Rusya'dan geleceğini düşünüyordu. Müdafaa için geceli gündüzlü çalışarak her türlü hazırlığı yaptı. Savaşlarda kullanılmak üzere hazineyi altınla doldurdu. Süveyş kanalını bile açtırmayı düşünüyordu. Fakat iş başına getireceği yetenekli devlet adamlarının olmaması onu üzüyordu. Rus Savaşı sırasında üzüntüsünden hastalandı ve kalp yetmezliğinden dolayı 21 Ocak 1774 günü vefat etti. Sultan 3. Mustafa, orduda bir yenileşme gerektiği fikriyle hareket ediyordu. Askerlere eğitim kuralları getirdi. İtirazları aldırmadan tüfeklere süngü taktırdı. Yeni bir tophane kurdurup güçlü toplar döktürdü. Bahriye, istihkam ve topçu okulları açtı. Yaşlı subaylara bile eğitim mecburiyeti getirdi. Ordudaki ıslahat konusunda Baron de Tott adlı Macar uyruklu Fransızdan çok yararlandı. Baron de Tott, Osmanlı topçu sınıfını yeniden ele alıp modernize etti ve askere Avrupa usulü eğitim yaptırdı. Sultan 3. Mustafa şair bir padişahtı. Sihangir mahlasıyla yazdığı şiirleri çok meşhurdur. Şiirlere El Fakir Mustafa Hani Salis şeklinde imza atardı. 3. Mustafa'nın saltanatı sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nda batılı etkileşimler artmış ve Batı tarzındaki reformlar tartışılmaya başlamıştı.
Bu dönemde 3. Mustafa, Avrupa kültürüne olan ilgisini bir adım daha ileri götürerek kendisine özgü bir batılı kıyafet furyası başlattı. Padişah, geleneksel Osmanlı kıyafetlerinin yerine Fransız ve Avusturya modasına uygun giyinmeye başladı. Sarayda ve resmi törenlerde Fransız tarzı peruklar, pelerinler ve hatta topuklu ayakkabılar giydi. Bu radikal değişiklik Osmanlı toplumunda şaşkınlık ve eleştirilere yol açtı. 3. Mustafa'nın batılı kıyafetlere olan ilgisi sadece giyimle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Avrupa kültürüne olan hayranlığını müziğe ve sanata da yansıttı. Sarayında Avrupalı ressamları ve müzisyenleri himaye etti, Avrupa tarzında konserler düzenletti. Bu dönemde Osmanlı Sarayı'nda batılı tarzda düzenlenen balolar ve etkinliklerle 3. Mustafa Osmanlı İmparatorluğu'nu geleneksel sınırlarından çıkarmaya çalıştı. Ancak bu batılı giyim tarzı ve etkinlikler halk arasında ve klasik Osmanlı elitleri arasında tepkilere neden oldu. İkiya. Mustafa'nın reform çabaları zamanının ötesinde olmasına rağmen döneminde pek anlaşılamamış ve hatta eleştirilmiştir.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.